Bandırma Galatasaray Taraftar Derneği 2 Geleneksel 23 Nisan Ulusal Egemenlik Kupası İlkokullar Arası Futbol Turnuvası. Benim adım Bilal Mişak. Yarı finali yendik. Yarı finali yeneceğiz. Geçen sene dördüncü olduk. Bu sene şampiyon olacağız. Bugün yarı finali oynayacağız. Yarın finali oynayacağız. Bu kupayı okulun müzesine getireceğiz.
Bandırma Galatasaray Taraftarlar Derneği 2. Geleneksel 23 Nisan Ulusal Egemenlik Kupası İlkokullar Arası Halı Saha futbol turnuvasına biz çok çabalayarak geldik. Çok mücadele verdik. Yarı finale çok çalışarak geldik. Hepimiz ayrı yeteneğe sahibiz. Benim adım Emir, soyadım Aras. Okulumuza ikinci kupayı kazanacağım, okulumuzda ikinci kupayı kaldıracağımıza inanıyorum. Her zaman iddialıyız. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Cumhuriyet İlkokulu adına konuşuyoruz. Buraya kadar çok mücadele verdik. Yarı finale kadar gelene kadar tüm rakiplerimizi yendik. Çok iyi futbol oynadık. Aynı futbolu oynayıp yarı final maçını da kazanıp finale çıkmayı düşünüyoruz. Yarın kupayı kaldırıp geçen sene şampiyon olduğumuz gibi bu sene de şampiyon olup kupayı okulumuza götürmek istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Beklediğimiz gibi yarı finali oynayacağız. Zaten bunu düşünüyorduk. Oyuncularımızın kalitesi yüksekti. Teknik olarak mücadele anlamında. Sanırım bu maçı da geçip final oynayacağımıza eminim. Çocuklarımıza güveniyorum. Centilmence bir maç olsun. Amaç spor. İyi oynayan kazansın. Tekrar emeği geçen herkesi kutluyorum.